Ateş çemberinin ortasındayız. Bu noktada en büyük görev Sayın Cumhurbaşkanı ve idarecileri iktidara düşmekte. Herkes size oy vermek zorunda değil. Fakat siz herkese eşit ve adil davranmak zorundasınız. Bugün hükümet makamları, koltuklar sizin olabilir ama devlet hepimiz. Biz Saadet Partisi olarak Türkiye'nin kutuplaşmasına izin vermeyeceğiz. Türkiye'nin iki partiye, iki adaya, iki tercihe mahkum edilmesine izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Bizler milli görüş esaslarına bağlı siyaset yaparız. Biz siyasette yerli ve ahlaki, çözümde milli ve akli, yönetimde adil ve insani olacağız. Kıymetli il başkanlarım, il müfettişlerim, bütün zorlukların farkındayız. Hiçbir vatandaşımız bu iş artık olmaz ümitsizliğine, karamsarlığına kapılmasın. Unutmayalım ki bu ülkeyi en güçlü şekilde geleceğe taşıyacak olan tek kurum siyaset kurumudur. Siyasetin neden olduğu yozlaşmayla mücadelenin yolu yine siyaset mekanizmasıdır. Şimdi Saadet Partili kadrolar olarak sorumluluk alma, yeniden yola koyulma zamanıdır. Herkes biliyor ki bu sorunları ancak Saadet Partisi çözer.